Fenerbahçe'de bir ileri bir geri transferi Kerem Aktürkoğlu'ndan bir türlü sonuç alınamıyor. Fenerbahçe'nin vazgeçmeye niyeti yok. Öte yandan Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu transferindeki son dakika gelişmesi yaşandı. Yeni teklif, Portekiz basınından Record'un haberine göre, Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu için on sekiz milyon euro olan teklifini geri çekti ve yeni teklif sundu. Fenerbahçe, geri adım attığı ilk teklifine geri dönüyor. Benfica'nın bu konuda taviz vermemesinin ardından Sarı Lacivertlilerin yirmi iki nokta beş milyon euro artı iki nokta beş milyon euroluk teklifi yineleyeceği haber detayında yer aldı. Forma giyemeyecek. Öte yandan Kerem Aktürkoğlu transferin gerçekleşmesi durumunda Şampiyonlar Ligi play-off turundaki Benfica eşleşmesinde forma giyemeyecek.